Onu bulunca beni terk etti. Çok üzülmüştüm. Ama onun bana ait olmadığını biliyorum. Hiç olmadı. Guo Xinnian'ın bana karşı hislerinin işiyle veya kariyeriyle hiçbir ilgisi olmadı. Asla olmadı.
爱总是这样，有人疯狂，有人受伤。
Ama sen farklısın, Lu Wei. Sen sadece işini ve kariyerini düşünüyorsun. Guo Xinnian'ı yenip beni geri almak istiyorsun. Neden beni düşünmüyorsun? Ben senin ödülün değilim. Ben neysem oyum.
多花一点时间疗伤。
Kaç senesiydi? Sıkılıp bir tapınağa gitmiştim. Bir şiir okumuştum. Kısa bir şiir. Bir kere okudum ve ezberledim. Büyük zenginlik soyundan gelenlere büyük talihsizlik getirir. Neden mi? Zengin torunlar daha cesur olurlar. Hiçbir şeyden korkmazlar. Her şeylerini kaybedene kadar pes etmezler.
Hafızan iyiymiş.
Xiaodi olayında ikimiz de onu durdurmadık. Hatalıydık. Abi, seninle ömürlük bir dostluğumuz var. Ne düşündüğünü biliyorum. O sene sağlığımın iyi olmasını istediğini hatırlıyor musun? Farkındayım. Keskin bıçaktan kan yalarım. İyi bir ölümün hayalini kuramam. Karşılığını vermem gerekiyor.
Dünyada ödenmemiş borçlar olur.
Benimle birlikte onlar da bitecek. Jin Cheng'in ellerinde kan yok. Ama yönetim kuruluna ve sağlığına dikkat etmelisin.
Aile mülkünün hepsi Buenos Aires'e transfer edildi. İşleri halletmek için birine ihtiyacım var. Jin Cheng'i yasal olarak temsil etmesi için birini bulmalısın. Ancak o zaman Jin Cheng yönetimi devralabilir. Ben de o zaman senin için endişelenmem. Bunu kendin düşündün.
Benden daha gençsin. Cinchen'e sana emekli maaşı vermesini söyleyeceğim.
Emekli maaşı. Korkarım o zamana kadar dayanamam. O kadar şanslı biri değilim.
Cinchen'le sana kadeh kaldırıyorum.
Kardeşim, sana Microsoft Teams'in ve Chili'nin video yazılımı kodlarını gönderdim. Az önce buldum. Gel bakalım şimdi. Onları entegre edebiliriz. Sorun ne?
O kadar salak mıyım sence? Bugün dahi seni yanımda sürüklüyorum ve sen de hala, hala çalışıyorsun.
Çevrim içi telefon işi hariç başka şeylerden bahsetmeyecektik. Öyle değil mi?
Diğer hissedarlar bugün ne yaptı biliyor musun? Devir için Lee Benten'e gittiler.
Hisseleri satmalarına üzülüyorum. Yan yan karım. Üzülmesini asla istemem. Garanti bir hayatı olsun istiyorum.
Sen de söyledin zaten.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Wendy bana benimle yüz yüze görüşmek istediğinizi söyledi. Bunu anlayabiliyorum. Sıkıntı yok. O zaman başlayabiliriz.
<laughs>